Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizden gelen sorularla devam ediyorum. E, sorumuz şu şekilde. Ben ilahiyat okumak istiyorum. Fakat İmam Hatip çıkışlı değilim. Farklı başka bir liseden mezunum. Ve Arapça bir temelim yok. İlahiyat okuyabilir miyim şeklinde bir soru sormuş arkadaşımız. Arkadaşlar bu sorunun cevabı e, kendi kişiye bağlı diyeceğim ama tabii ki benden daha fazla veri isteyeceksiniz. Yani kesinlikle arkadaşlar kişiye bağlı. Ee, Ama benim önerebileceğim şeyler var bununla alakalı. Ee, tabii ki bunu seven birisi zaten muvaffak olur. Yani olmayacak bir şey yok ama herhalde zorlanır mıyım diye sormak istedi arkadaş. Şimdi arkadaşlar ilahiyatta şöyle, mesela ilk geldiğinizde zaten Arapça dersleriniz olmuyor ilk sene. Tabii ki Arapça e, zorunlu hazırlık yoksa. Zorunlu hazırlık olan fakültelerde e, direkt Arapçadan başlıyorsunuz zaten, Arapça öğrenmek zorundasınız. E, orada zaten kitaplar e, oluyor. O kitaplardan hocalar işliyor yani. Onun dışında arkadaşlar Arapça bir temeliniz yoksa tabii ki destek almanız gerekecek. Şu şekilde Adım Adım Kur'an Dili diye bir kitap var. E, Necla Yastıman'ın, doçent doktor Necla Yastıman'ın bir kitabı bu. Adım Adım Kur'an Dili. Burada en temel seviyeden başlatıyor. Yani size bunu tavsiye edebilirim. Hani hiç bilginiz yoksa. Örneğin hani burada harflerden başlatıyor. O kadar temel bir seviye. Hiç bilmeyen bir insan için e, bu kitap çok öğretici olabilir gerçekten. Bunu e, rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle biraz kitaptan size göstereyim bazı yerlerini. Şimdi arkadaşlar e, kitap bu şekilde. İlk önce mesela harfleri görüyorsunuz. İşte elif, vav, dal, yani Kur'an harflerini görüyorsunuz. Hani elif cüze başlar gibi temel bir seviyeden başlatmaya çalışmış yani bu kitap. O anlamda Arapçayı kolay bir şekilde size öğretebilecek bir kitap diye düşünüyorum. Ee, ve Türkçe anlatıyor. Yani normalde işte Arapça öğrenmek için kitap baktığınızda, yani normalde Arapça genelde kitaplar anlatılır yani. Ee, Türkçe ibareler fazla olmaz ama bu kitap baştan sona Türkçe ibare anlatıyor. Hani Arapçalarda gösteriyor ama genelde Türkçe ibareyle anlatıyor. Hani hiç bilmiyorsanız, eğer ki düz lise çıkışlıysanız ya da İmam Hatip mezun değilseniz bu tarz şey size çok faydalı olacaktır ki İmam Hatip mezunları bile çok zor, hani Arapçayı zaten çoğusu bilmiyor yani İmam Hatip mezunları da bilmiyor. O açıdan kendinizi çok onlardan geri görmeyin yani. Çok bir fark olmayacak aranızda. Hani bir iki seviye belki bir şey olur ama hani onlar da bilmiyor Arapçayı gerçekten. İmam Hatip liselerinde çok e, iyi bir şekilde öğretilmiyor yani ve çocuklar zaten öğrenme istekli olmuyorlar genelde. Yani size tavsiye edebileceğim arkadaşlar bu şekilde Adım Adım Kur'an Dili kitabını alınıp bunun üzerinden öğrenmeniz olacaktır. Bunun dışında e, hiç Arapçayı bilmeyen arkadaşlar için yardımcı olacak şu şekilde kartlar var. Arapça öğrenmek için. Hem Türkçesi var, yanında Arapçası var.
Bu şekilde. Bunlar da işte yolda ya da işte e, orada burada hani tekrar ederek öğrenebileceğiniz şeyler, kelimeler. Bunları da tavsiye edebilirim sizlere. Çünkü hani bir şey göre göre öğrenirsiniz. Hani bir insan bir yabancı dili nasıl öğrenir? Oradaki insanlardan duya duya artık ona aşina olur o kelimeye. Ve artık bir bakmışsın kelimeyi öğrenmiş olur. Bunda da aynı şey olacak. Yani bu e, kelimeleri, bu cümleleri göre göre artık siz buna aşina olacaksınız ve Arapçayı zaten lisanen böyle dinleyerek öğrenmiş olacaksınız. Ama dediğim gibi gramer olarak bir kitap mutlaka şart ve Türkçe anlatımlı bir kitap sizin için çok daha iyi olur. Bunu tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bu adım adım Kur'an dilinin e, sanırım serisini yapmış bu Necla Yastıman. Bunu bitirdikten sonra ondan da devam edebilirsiniz. Bu kitabın içerisinde böyle hani alıştırma yapabileceğiniz yerler var. İşte örneğin bu kelimeyi üç kere yaz demiş. Size böyle kitap içerisinde alıştırmalar yaptırıyor. Sizi bir nevi eğitiyor yani hani Arapçayı öğrenmeniz için. İşte şunu şu kadar yaz, bunu bu kadar yap. Yani sürekli size ödevler veriyor kitap içerisinde. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde buradan kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz yani. Hani bu düz lise çıkışlı olmanız ilahiyat okumanıza engel değil. Ee, dediğim gibi yani İmam Hatip mezunlarının da Arapçası gerçekten çok kötü oluyor yani. Bu yüzden eğer azmederseniz çok daha onlardan iyi bir seviyede olursunuz diye düşünüyorum. Her şeyin başı sevmek. Severseniz kolaylaşır yani sevdiğiniz şeyi öğrenmek çok daha kolay olur. Bu yüzden zor görmeyin yani gerçekten. Zaten zor görürseniz en başta koşullanırsınız ve hiç yapamazsınız. Gerçekten severseniz kolay olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım sorunuza cevap olmuştur. Eğer ki sorunuz varsa yine yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.